Günaydın arkadaşlar, günaydın. Hayırlı sabahlar. Birsen ablanızın YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Birsen ablanızı sorarsanız Birsen ablanız yine iş başında duramadı. Bugün Birsen ablanız <coughs> ne yapıyor? Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi masamın üstünde neler var. Eskilerden kalma usul ekmek yapacağım bugün arkadaşlar. Ekşi mayalı. Ekşi mayalı ekmek yapacağım. Bakın arkadaşlar. Ekşi mayam da ne de güzel kabarmış. Bir liyen olmuş böyle. Ekşi mayalı ekmek. Hemen burada ıspanağımı hazırladım. Pide içi. Burada kabak, kabaklı pide de yapacağım. Peksimet yapacağım. Bu da unum. Malzemeler bunlar arkadaşlarım. Şimdi liyenimi, un liyenimi yere koyup hamurumu yoğuracağım. Bismillahirrahmanirrahim. Nasılsınız arkadaşlarım? İyisinizdir inşallah. Ben de iyiyim. Şu mayamın güzelliğine bakın arkadaşlar. Mis gibi kokuyor, mis gibi. Ekşi maya bu. Ekşi mayamı dün ürettim. Ha, üç dört defa ürettim ben bunu birkaç gündür. Dün e, küçük kızım geldi, ekmek yaptık, pide yaptık, yedik içtik. Dün çekemedim. Bugün de büyük kızım gelecek. Ramazan öncesi hadi dedik bir pide yapalım, yiyelim. Ama nerede yapacağız arkadaşlarım? Kara fırında, odun ateşinde, odun yakarak fırınımızı ısıtacağız. Bahçemde fırınım var. Daha önceki videolarımda da göstermiştim geçen yıl. Durum böyle arkadaşlar bizde. Birsen ablanız iş başında. Hadi bakalım Bismillahirrahmanirrahim deyip hamurumu yoğurayım. Suyu da ısıttım. Ilık suyla yoğuracağım. Videomun devamında inşallah pidemi, ekmeğimi yaparken, pişirirken çekmeye çalışacağım. Yalnız olduğum için bir taraftan yapıp bir taraftan çekmek biraz zor oluyor. Ama yine de elimden geldiği kadar çekmeye çalışacağım. Sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Haydi bana Bismillahirrahmanirrahim, kolay gelsin. Videomun devamında görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun.
Arkadaşlar pidelerimi yaptım, peysimetimi yaptım. Şimdi ekmeğimi yapacağım. Şu pidelerimin güzelliğine bak. Ispanaklı pideler, kabaklı pideler. Pideler yapıldı arkadaşlar. Şimdi fırında pişireceğim. Bir taraftan ekmeklerimi yapacağım. Bir taraftan fırınımı yakacağım. Fırın yanmadı daha. Sabah bayağı karanlıktı hava, ben hamuru yoğurduğumda daha ezan yeni okunmuştu. Hamurum mayalandı, ekşi hamurum, ekşi hamurla güzelce hamurumu mayalandırdım. Pidelerim, peysemetimi yaptım. Şimdi ekmeğimi yapacağım. Bir taraftan da fırınımı yakacağım arkadaşlar. Bakın daha hamurum bir sürü var. Hamurum bereketliymiş arkadaşlar. Ekmeğimi de yapayım, fırınımı da yakayım. Bir taraftan aşağı ineyim bahçeme. Pidelerimi de indireyim. Pidelerim pişiyor, pişiyor. Pidelerim arkadaşlar çok da güzel oldu. Buyurun, buyurun. Kabaklı pideler, otlu pideler. Ne güzel kabarmış. Sade pide bunlar, sade. Bunlar pişince çok güzel oluyor. Ekşi maya da mis gibi kokuyor. Şöyle sade pidelerimiz kaldı, ekmeğimiz kaldı pişecek. Peksemedim de ne güzel kabarmış. Ha, maşallah maşallah. Pekmedim de çok güzel kabarmış. Ekmeklerimiz pişti, mis gibi koktu. Bakın arkadaşlarım. Ekşi mayalı ev ekmeği bunlar. Tombik tombik oldu. Şuna bak, şunun güzelliğine. Balon gibi oldu kısaca bunlar, ne güzel oldu.
Çok güzel kabardı.
Biraz daha dursun, çok güzel piştiler. Yürü yürü. Pideyi eridin gari, yürü. Bu pişti, pesimetimiz pişti. Ekmeklerimiz de pişti de. Birazcık daha içini çeksin. Ekşi mayalı ekmeğimiz, pesimetimiz dumanı üstünde. Altı da kızarmış. Tamam.
Şarkısını söyle bir de. Ebe gümeci.
Gel gel sen söyleyiver.
Evet,
Unutmamışım ben bu işleri. Bura kenarı
Yanlış mı?
közü değmiş. Ben bu işi yapıyorum Hacer, unutmamışım kız.
Unutmazsın tabii. Ben de niye unutacağım?
Kaç yıllardan beri yapmıyordum ama hala yapabiliyormuşum. Ne büyüdü oğlum? Gel bir gel, ekmeklere bak bir. Evet, onlar büyümüş oğlum.
Anne.
İstediğini yapabilirsin.
Market kapanmış ya.
Ne zaman?
E şurası şu yok muydu?
Vardı.
Yok, kapalı.
Kalıp sabit değil ya.
Biraz alt tarafında Hamdi.
Buna kızıyor bile. Vermeyince.
Ekmeklerimizin son hali bu şekil. Mis gibi ekşi mayalı <coughs> mis gibi ekşi mayalı ekmeğimiz arkadaşlar.
Avrupa.